Her şeyin başı olan tevhid, her işin özü olan tevhid, her işin temeli olan tevhid, Allah'ın konuştuğunda razı olduğu kelimeler yine aynı şekilde tevhiddir. Bu bize neyi gösterir kardeşlerim? Tevhid, Müslümanın hayatının ayrılmaz parçasıdır. Hangi durumda ve hangi şartta olursa olsun, insanlara hangi konuyu anlatıyor olursa olsun, mutlaka o konunun özünde ve merkezinde Müslüman için tevhid vardır. Elâ ta'budu illallah, sadece ve sadece Allah'a ibadet edin, sadece ve sadece Allah'a kulluk edin. Madem tevhid için yaratıldık, madem kitap tevhid için indi, madem Rasuller tevhid için gönderildi, madem yeryüzünde Resullerin varisi olan davetçiler ilk olarak tevhidi söyledi, madem Allah konuştuğunda ondan ilk sadır olan kelime tevhiddi, öyleyse Müslümanların hayatının başı da, ortası da, sonu da tevhid olmak zorundadır. İnni enallahu Rabbul alemin. Ey Musa, alemlerin Rabbı, alemlerin terbiye edicisi, alemlerin üzerindeki tek egemen, tek otorite, tek yasa yapma hakkına sahip olan Rab benim ey Musa dedi. Taha suresinde de Allah Azze ve Celle başka bir ayette yine benzer bir ayeti söylüyor. İnni enallahu la ilahe illa ena'lahu nefe'abuduni. Ey Musa, ben o Allah'ım ki benden başka hiçbir ilah kendisine ibadet edilecek, tapılacak hiçbir ilah yoktur. Öyleyse bana ibadet et ey Musa dedi. Yani Allah ilk konuştuğunda kardeşlerim, ondan sadır olan kelime tevhiddir. Tevhid, her şeyin başı olan tevhid, her işin özü olan tevhid, her işin temeli olan tevhid, Allah'ın konuştuğunda razı olduğu kelimeler yine aynı şekilde tevhiddir. Bu bize neyi gösterir kardeşlerim? Tevhid, Müslümanın hayatının ayrılmaz parçasıdır. Hangi durumda ve hangi şartta olursa olsun, insanlara hangi konuyu anlatıyor olursa olsun, mutlaka o konunun özünde ve merkezinde Müslüman için tevhid vardır. Nasıl olmasın ki? İnsanın yaratılış gayesi tevhiddir. وَمَا خَلَقْتِ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri namaz kılsınlar, zekat versinler, oruç tutsunlar diye değil, ben insanları ve cinleri sadece ve sadece bana ibadet etsinler diye yarattım.
Bana boyun eğsinler, bana kul olsunlar, benim istediğime göre hayatlarını düzenlesinler diye ben onları yarattım. Kitap indirdi Allah. Allah'ın kitap indirmesindeki gaye nedir? Tevhiddir. Başka hiçbir şey değildir. Hud suresinin girişinde anlatılır. Allah diyor ki, Kitab ahkemt ayatuh, thumma fasilet meled hakim, habir. Bu Kuran öyle bir kitaptır ki, ayetleri önce Allah tarafından muhkem kılınmış, sağlamlaştırılmış, sonra hakim ve habir olan Allah tarafından tafsilatlandırılmıştır, açıklanmıştır. Niye ya Rabbi? Önce muhkem kıldın, sonra açıkladın. Ala ta'budu illallah, sadece ve sadece Allah'a ibadet edin, sadece ve sadece Allah'a kulluk edin diye. Bu Kur'an'ı, bu kitabı insanlara ulaştırsın diye Allah peygamberler göndermiştir. Senedi ihtilaflı olan bir hadise göre 124 bin tane peygamber gönderdi Allah. Bu yüzlerce bin peygamberin, yüz binlerce peygamberin gönderiliş gayesi nedir kardeşlerim? Tevhiddir. Başka hiçbir şey değildir. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولَهَا اَنِ أَعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Kasem olsun ki biz her kavme insanları Allah'a, ibadete davet etsinler ve tağutlardan sakınmaya, kaçınmaya davet etsinler diye peygamberler gönderdik diyor Allah Azze ve Celle. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. Senden önce hiçbir peygamber göndermiş olmayalım ki, ey Muhammed, biz ona benden başka ilah yoktur. Öyleyse sadece bana ibadet edin diye vahyetmiş olmayalım diyor. Allah Resulü sahabelerini eğittikten sonra onları eğer bir beldeye davetli davetçi olarak gönderecekse Allah Resulü'nün onlara ilk tavsiyesi buydu. İnsanları önce tevhide davet edin. Buhari ile Müslüman rivayet ettiğine göre Abdullah İbni Abbas diyor ki, Allah Resulü Muaz'ı Yemen'e gönderdiğinde Muaz'a dedi ki, İnneke te'ti kavmen ehle kitab. Sen ehli kitap olan bir kavme gel gidiyorsun ey Musa. فَلْيَكُنْ أَوَّلُ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةً أَلَّا إِلَٰهَ إِلَّا Allah. Senin, onları kendisine davet ettiğin ilk şey, Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmek olsun. Eğer bunu kabul eder ve sana itaat ederlerse, o zaman onlara Allah'ın 5 vakit namazı farz kıldığını söyle. Eğer bunu da kabul ederlerse, Allah'ın onlara mallarında zenginlerden alınan, fakirlere verilen bir zekatın farz kılındığını söyle. Ama önce tevhid.
Namazdan önce, zekattan önce tevhid. Ve tevhidi kabul etmeyen Allah'tan adamın zekatı kabul etmesinin bir önemi yoktur. Tevhidi kabul etmeyen adamın namazı kabul etmiş olmasının bir önemi yoktur. Öyleyse kardeşlerim, madem tevhid için yaratıldık, madem kitap tevhid için indi, madem Resuller tevhid için gönderildi, madem yeryüzünde Resullerin varisi olan davetçiler ilk olarak tevhidi söyledi, madem Allah konuştuğunda ondan ilk sadır olan kelime tevhiddi, öyleyse Müslümanların hayatının başı da, ortası da, sonu da tevhid olmak zorundadır. Tevhid hiçbir zaman bitmez. Tevhid ne Mekke'de bitmiştir, ne de Medine'de bitmiştir. Tevhid ne Allah Resulü'nün davete başladığı ilk gün bitmiştir, ne de Allah Resulü'nün davetini bizim kucağında can verdiği gün bitmiştir. Allah Resulü, ilk konuştuğu günden nefesini Rabbine verdiği ve ruhunu teslim ettiği güne kadar aralıksız bir şekilde insanları tevhide davet etmiştir. Tevhid ve namaz, tevhid ve zekat, tevhid ve davet, tevhid ve cihat, hiçbir şey tevhidin önüne geçemez. Hiçbir şey tevhidden daha ehemmiyetli olamaz ve hiçbir şey belli bir müddet tevhidi biraz ertelemeye gerekçe ve mazeret olamaz. Ve kardeşlerim, Müslüman olan insan, tevhidin sahibi olan insan, elinde öyle büyük bir sermaye, elinde öyle büyük bir kazanç bulunduruyor ki, eğer bunun kıymetini bilse, bundan başka hiçbir şeye ihtiyacı yoktur desek abartmış olmayız. Tevhid, elimizdeki en büyük sermayedir. Seni dünyada istikamet üzere sabit kılan şey, tevhiddir. Sen kabre girdiğin zaman, Münker'in ve Nekir'in seni sorgulamak için geldiklerinde, senin elindeki cevap anahtarın tevhiddir. Sen kıyamet gününde Allah'ın karşısına durduğunda, "Ya Rabbi, bana azap etme, benim senin üzerindeki hakkım, bana azap etmemendir" diyebileceğin şey, senin tevhidindir. Öyleyse tevhid, dünyada senin izzetindir, kabirde senin garantindir, ahirette senin kendisiyle cennete gideceğin anahtarındır. Bu kadar kıymetli hazineyi elinde bulunduran adam, bunu kenara itip, bunu önemsemeyip, bunun dışındaki meseleleri önemser mi? Sen dünyadayken, sen istiyorsun ki son nefesine kadar İslam üzere kalasın, bil ki seni İslam üzere sabit kılacak şey, tevhidden başkası değildir. Elem tera keyfe daraballahu meselen kelimete tayyibe, keşeca ticareten tayyibe, asluha thabitun ve far'uha fis-semâ. Görmedin mi Allah, güzel kelimeye nasıl bir misal verdi? La ilahe illallah'ı neye benzetti? Tevhide nasıl bir örnek verdi? Görmedin mi ey Muhammed? Tevhidin misali, kökleri yerde sağlam olan, dalları semaya ulaşmış olan bir ağaca benzer. Tu'ti akuluha kullu hin biizni rabbiha, Rabbinin izniyle her daim meyve verir. Sahibine her daim faydası vardır diyor Allah.
İki ayet sonra da Rabbimiz diyor ki, يُثْبِتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ وَيَضِلُّ اللّٰهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ اللّٰهُ مَا يَشَاءُ. Allah, iman edenleri dünyada da ahirette de sabit olan sözle sabit kılacaktır. Sabit söz nedir? Tevhiddir. Sabit kılınmak nedir? Yalpalamadan, istikamet üzere son nefese kadar Allah'a kulluk etmek. O zaman tevhid, senin dünyada ayağını sabit kılmak için senin elindeki bir garantidir. Kabre girdin kardeşlerim. Kabre girdiğinde sana ilk sorulacak soru nedir? Ne namazdan, ne oruçtan, ne zekattan, bunların hepsinden önce İmam Ahmed'in Bera İbni Azib'den rivayet ettiği hadiste Allah Resulü diyor ki, kul kabre koyduğunda iki tane melek gelir ona. İlk sordukları soru, Min Rabbik, senin Rabbin kimdir? Sen dünyadayken kimin eğitim metoduna göre kendini tutuyorsun? Sen dünyadayken kimin kanunlarına göre yaşıyordun? Sen Rab olarak kimi tanıyordun? Kanun yapma hakkını, hükümranlık hakkını, egemenlik hakkını sen kime veriyordun? Rab demek bu demektir. Min Rabbik. Sen Allah'tır diyebilirsen eğer, bu sefer sana soracaklar, وَمَا دِينُكَ? Senin dinin nedir? İslam'dır diyebilirsen eğer, yani benim dinim sadece Allah'a ibadet edip, hiçbir şeyi ona ortak koşmamak, Allah'ın dışında ibadet edilen tağutu, tağutları reddetmek ve Allah'ın dışında tağutlara kulluk yapan müşrikleri tekfir etmek. Benim dinim budur, benim dinim İslam'dır. Ali İmran Suresi 64. ayeti kerimedeki İslam tarifine göre benim dinim İslam'dır diyebilirsen, bu sefer sana soracaklar bu adam hakkında ne diyorsun? Yani Muhammed hakkında ne diyorsun? Eğer o da benim Resulümdür diyebilirsen, tamam. Kabir kısmını, yani kabirdeki o berzak alemindeki dönemi atlatmışsın demektir. Ahiret gününe geldin kardeşlerim. Ahiret gününde bazı kullar vardır Allah'a şunu diyebilecekler. Ya Rabbi benim senin üzerindeki hakkım, bana azap etmeyeceksin. Allah Allah. Bir kul bütün acziyetine rağmen Allah'ın karşısına dikilip, Ya Rabbi benim senin üzerindeki hakkım mı diyecek. Kulların Allah üzerinde hakkı mı vardır? Evet. Kim söylüyor bunu? Tevil edenlerin tevilini atın çöpe. Tahrif edenlerin tahrifini atın çöpe. Bu saçmalıkların hepsini bir kenara koyun. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı en iyi tanıyan varlık diyor ki, Ya Muaz, etedri ma hakkullahi alel ibad. Buhari ile Müslüm'ün hadisini okuyorum. Ey Muaz, sen Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir biliyor musun? Allahu ve Rasuluhu e'lem. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim, diyor Muaz. Allah Resulü dedi ki, en ya'buduhu ve la yüşriku bihi şey'e, sadece Allah'a ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmamalarıdır. Biraz durdu. Bineğin arkasında Muaz. Biraz daha gittiler, tekrar döndü. Ya Muaz, etedrima hakkul ibad alallah. Peki kulların Allah üzerindeki hakkı nedir biliyor musun ey Muaz?
Allah Allah! Muaz yine dedi, Allahu ve Rasuluhu e'lem, Allah ve Resulü daha iyi bilir. En la yuazzibehum dedi, onlara azap etmemesidir. Yani sen eğer Allah'a tek ibadet etmişsen, hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmamışsan, tevhid ile Allah'ın huzuruna gitmişsen, cennetin anahtarı olan la ilahe illallah senin elinde duruyorsa, sen diyebileceksin ki ya Rabbi, senin Resulünün bize bildirdiğine göre bizim senin üzerinde bir hakkımız var. Ve biz biliyoruz ki bizim Rabbimiz konuştu mu doğru konuşur. Bizim Rabbimiz söyledi mi hak olanı söyler. Nedir bizim hakkımız? Bize azap etmemendir ya Rabbi. Niye? Çünkü biz sana ibadet ettik, biz sana şirk koşmadık. Yani sen tevhid ile Allah'ın huzuruna gitmişsen hiçbir şeyden korkmana gerek yoktur. İbrahim aleyhisselam ne demişti kavmine? اَلَّذ۪ينَ أَمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İman edenler ve imanlarına zulüm bulaştırmayanlar, yani şirk bulaştırmayanlar, mürtet olmayanlar, dinden dönmeyenler, onlara emniyet vardır ve onlar hidayete erdirilmiş olanlardır dedi. Yani kıyamet gününde hidayet de sana aittir. Kıyamet gününde emniyet de sana aittir. Bundan daha ötesi, çok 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 daha ötesi, Abdullah İbni Ömer'in, Buhari ile Müslüm'ün ondan rivayet etmiş oldukları hadistir. Bir tane adam Abdullah İbni Ömer'in yanına geldi. Dedi ki, ey Abdullah, sen Allah Resulü'nün fısıldama, fısıldaşma, sır, gizli konuşmayla ilgili söylediği hadisi hatırlıyor musun? Evet dedi, ben hatırlıyorum. Nedir peki bu fısıldaşma hadisi? Şudur, yedenil mu'min yevmel kıyameti min rabbih, hatta yada aleyhi kenefuh. Mümin kul, mümin kul, ifadeye dikkat edin. İman eden, imanına zulüm bulaştırmayan, muvahhid olan kul, kıyamet gününde Allah'a yaklaştırılacak. Allah, onun üzerine bir örtü atacak. Allah mümin kulun üzerine bir örtü atacak. Sonra mümin kuluna diyecek, اَتَعْرِفُ ذَنْبْ كَذَا, اَتَعْرِفُ ذَنْبْ كَذَا, اَتَعْرِفُ ذَنْبْ كَذَا. Şu günahını hatırlıyor musun ey kulum? Şu günahımı hatırlıyor musun ey kulum? Şu günahını hatırlıyor musun ey kulum? Peygamberimiz diyor ki adam helak olduğunu düşünecek. Yani bu kadar günahı evet hatırlıyorum ya Rabbi. Bunların hepsini ben yaptım. Bu kadar günahla beraber de herhalde kurtuluşum yok diyecek. Allah muvahhid kuluna ne diyecek peki? İnni sitirtuha leke fid dünya ve ana agfiruha lekil yevm. Dünyadayken o günahlarının üzerini örttüğüm gibi bugün senin günahlarını bağışlayacağım diyecek. Subhanehu ve Teala. Ne karşılığında kardeşlerim? Tevhid karşılığında.
Elinizde öyle büyük bir sermaye tutuyorsunuz ki, öyle büyük bir hazineye sahipsiniz ki, bilmiyorum bunun farkında mısınız, yoksa bunun farkında değil misiniz? Madem öyle kardeşlerim, sakın tevhidden gaflete düşmeyin. Sakın tevhidi hayatınızda ikinci plana atmayın. Hiçbir şey tevhidden daha önemli, tevhidden daha öncelikli ve dünyada ve ahirette tevhidden kula daha fayda verecek değildir. Madem öyle, öyleyse tevhidimize dört elle yapışalım ki bizim Rabbimizle konuştuğunda razı olduğu ilk kelime Rabbimizin tevhiddir. La ilahe illallah'tır. Benden başka bir Rab, benden başka bir otorite, benden başka ibadet edilecek ilah yoktur. Değerli dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu gibi videolarımızın devamının gelmesi için kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayınız. Ayrıca videolarımıza beğeni atmanızı ve yorum yapmanızı istirham ediyoruz. Evet değerli dostlar, sürçülisan ettik, affola. Bir başka yayında görüşünceye dek hepiniz en emin olan Allah'a emanet olunuz.